Arkadaşlar yükseklere çıkıldıkça basınç azalıyor.
Bunu sanırım en iyi dağcılar hisseder. Yani dağ ekibinden veya dağcı bir insan yükseğe çıktıkça gittikçe yorgunluk katsayısı artacaktır. Hem diğer gazların hem de normal gaz kütlesinin azalması bu etki kendisine hissettirecek.
Merhaba arkadaşlar. Bugün basınç konusunu anlatacağım arkadaşlar. Daha doğrusu anlatacağız. Yine Aydın Hocam'la birlikteyiz. Basınç konusu önemli arkadaşlar. İyi anlaşılması gereken bir konu. Yine Aydın Hocam'la birlikte bu konuyu anlatacağız. Aydın Hocam ne diyorsun? Geçen haftadan bu yana tecrübe birikimi oldu değil mi?
Evet, aynen arkadaşlar, sıcaklık konusunu geçen ders bitirmiştik hep birlikte. Bugün yine basınç ve rüzgarlarda hocamla birlikte size yardımcı olmaya çalışacağız.
Peki, şimdi basıncı tanımlayarak başlayalım. Arkadaşlar atmosfer basıncından bahsedeceğiz. Açık hava basıncından tabii bahsediyoruz burada. Normal şartlarda atmosfer, arkadaşlar daha önceki videolarımızda atmosfer konusunu anlatmıştık. Atmosfer, troposfer, stratosfer, mezosfer gibi katmanlardan oluşuyor. Atmosferdeki gazların üzerimizde büyük bir baskısı ve basıncı var. Ne kadar peki? Normal şartlarda orta kuşakta ve normal bir sıcaklık değerinde ortalama 15-20 derece sıcaklık değerinde gazların yaptığı basınç orta kuşakta ve deniz seviyesinde 1013 milibar arkadaşlar. Normal atmosfer basıncı 1013 milibardır. Torricelli deney yapmış bu konuda. 76 santim yüksekliğinde civanın yaptığı ağırlık havanın yaptığı ağırlığa eşittir. Aslında civa çok ağır bir sıvı biliyorsunuz arkadaşlar. 76 santim yüksekliğindeki civanın yaptığı ağırlık, civa sütununun yaptığı ağırlık havanın yaptığı ağırlığa eşitse demek ki havanın yani atmosferin üzerimizde çok ciddi bir baskısı ve basıncı var. Tabii bu basınç değeri orta kuşakta deniz seviyesinde dedik arkadaşlar. Yükseklere çıkarsak bu değer değişecek, basınç değeri. Kutuplara gidersek yer çekimi etkisi değişeceği için basınç değeri değişecek. Sıcaklık koşulları değişirse bu değer değişecek. Şimdi basıncı etkileyen faktörlere birlikte bakalım. Önce basıncı etkileyen faktörlerden birincisi yükselti. Arkadaşlar yükseklere çıkıldıkça atmosfer basıncı azalır. Aydın hocam, yükseklere çıkıldıkça basıncın azalmasının sebebi nedir?
Evet arkadaşlar, yükselti arttıkça biliyorsunuz havadaki gaz yoğunluğu azalacağı için otomatikmen basınç yani üzerimizdeki ağırlık da azalacaktır. Bir diğer ifadeyle tam tersi aşağı indikçe yani deniz yüzeyine yaklaştıkça gaz yoğunluğu artacağı için üzerimizdeki ağırlık buna bağlı olarak da artacaktır.
Arkadaşlar şöyle bir örnek verebiliriz basıncın yükseltiye göre değişmesine. Atmosfere bırakılan balon yükseldikçe genleşir, sonra da patlar. Bunun sebebi yükseklere doğru basıncın azalması, gazların yoğunluğunun azalmasıdır. Dış basınç azalıyor yani ve yükseldikçe balon patlar.
Bunun sebebi basıncın azalmasıdır. Yükseklere çıkıldıkça basıncın azalması üzerimizde şöyle bir etki yapar. Yani deniz seviyesine inerken ya da deniz seviyesinden yükseklere çıkarken otobüs yolculuğunda falan kulaklarımız çınlar. Bu basınç değişiminden kaynaklanır. Arkadaşlar yükseklere çıkıldıkça basınç azalıyor.
Bunu sanırım en iyi dağcılar hisseder. Yani dağ ekibinden veya dağcı bir insan yükseğe çıktıkça gittikçe yorgunluk katsayısı artacaktır. Hem diğer gazların hem de normal gaz kütlesinin azalması bu etki kendisine hissettirecek.
Peki arkadaşlar ikincisi yer çekimi. Yer çekimi artarsa basınç artar. Doğru orantılı bir şekilde etkiliyor arkadaşlar. Kutuplara gittikçe yer çekimi etkisi artıyor. Dünya geo şekle sahip olduğu için kutuplar basık, ekvator şişkin durumdaydı. Kutuplar basık olduğu için yer çekimi etkisi daha fazla. Kutuplarda yani ekvatorda 60 kilo gelen bir insan kutuplarda daha fazla, daha ağır gelmesi gerekir. Çünkü yer çekimi daha fazla. Hatta ay ve dünyayı karşılaştıracak olursak ayda yer çekimi dünyadakinin 6'da 1'i kadar arkadaşlar. Dünyada tartıya çıkıyorsunuz, 60 kilosunuz. Aynı tartıya ayda çıkın 10 kilo geliyorsunuz. Değişen ne? Aynı tartıya. Yine siz değişen bir şey yok. Yani şu anlamda değişen bir şey yok. Aynı tartı, aynı kişi sizsiniz yani. Değişen yer çekimi arkadaşlar. Ayda yer çekimi etkisi dünyadakinin 6'da 1'i kadar. Bu nedenle ayda tartıya çıktığımız zaman yer daha az kendisine çektiği için 10 kilo baskı ve basınç yaptık. Dünyada 60 kilo tartı, yer çekimi daha fazla. 60 kilo baskı ve basınç yaptık ama ayda yer çekimi etkisi azaldığı için 10 kilo baskı ve basınç yapmış olduk. Yani hiç yer çekimi olmasaydı, ayda hiç yer çekimi olmasaydı tartıya hiç baskı ve basınç yapmazdık. Havada asılı kalırdık. Yani yer çekimi etkisi artarsa basınç artıyor. Yer çekimi etkisi azalırsa basınç azalıyor. Arkadaşlar basıncı etkileyen en önemli faktör sıcaklık. Sıcaklık basınç ilişkisinin çok iyi anlaşılması gerekiyor. Şimdi bunu biraz açacağız arkadaşlar ayrıntılı bir şekilde. Sıcaklık basınç ilişkisine göre sıcak olan yerler alçak basınçtır, soğuk olan yerler yüksek basınçtır. Bunun sebebi ısınan hava yükseldiği için yükselen hava gazların yoğunluğunu azaltıyor arkadaşlar. Hemen şurada aşağıda gösteriyorum. Isınan hava yükselir arkadaşlar. O yüzden sıcak olan yerler alçak basınç alanıdır. Gazların yoğunluğu azaldı. Atmosfer basıncını azalttı yükselen hava. Sıcak olan yerler alçak basınç alanıdır. Örnek ekvator bu yüzden alçak basınç alanıdır sıcak olduğu için ısınan hava yükseliyor. Yükselen hava gazların yoğunluğunu azalttı. Dolayısıyla gazların yaptığı basıncı azalttı. Yükselen hava basıncı azaltır. Soğuk olan yerlerinde yüksek basınç alanı olması gerekiyor. Soğuyan hava ağırlaşıp alçaldığı için alçalan hava basıncı artırıyor arkadaşlar. Yüksek basınç uyguluyor. Soğuk olan yerler yüksek basınç alanıdır. Bu yüzden kutuplara yüksek basınç alanı diyoruz. Arkadaşlar Isınma ve soğumaya bağlı olarak oluşan basınç merkezlerine termik basınç merkezleri diyoruz. Isınma ve soğumadan kaynaklanıyorsa termik basınç merkezi diyoruz. Şimdi Aydın Hocam, sıcak olan yerlere alçak basınç dedik, soğuk olan yerlere de yüksek basınç dedik.
Evet.
Buna başka örnekler de verebilir miyiz?
Evet, bunun
Mesela gün içinde, yıl içinde karalar ve denizler aynı ısınmıyor, değil mi?
Selahattin Hocam'ın bahsettiği örnekler yıllık bazda ve sürekli sabit olan yerler. Yani kutup ve ekvatorda bu basınç alanları hiçbir zaman asla değişmez. Ancak şimdi vereceğimiz örnekler gün içinde ve yıllık, yani mevsimlik olarak değişebilecek örnekler. İlk örneğimiz gündüzden olsun. Buna göre gündüzleyin daha fazla ısınan kara parçaları alçak basınç alanına dönüşürken deniz yüzeylerinde yüksek basınç alanı oluşur. Yani fazla ısınan yerde hava ısındığı ve genleştiği için alçak basınç, karasal alanlar ve deniz yüzeylerinde alçak basınç, düzeltiyorum, yüksek basınç alanları oluşur. Aynı etkiyi biz bir de mevsimsel olarak da görebiliyoruz. Buna göre kara parçaları yaz aylarında daha fazla ısınmaya sahip olacağı için kara içlerinde alçak basınç oluşur. Buna karşılık denizlerde, okyanuslar üzerinde yüksek basınç alanlarını görmek mümkün.
Peki, şimdi yani şekil üzerinde şöyle gösterelim o zaman Aydın Hocam. Gündüz karalar çabuk ısındı dediniz. Sıcak olan yere alçak basınç alanı dedik. Yani gündüz karalar denize göre daha sıcaktır. Karada sadece yüzey ısındığı için kara daha sıcaktır. Alçak basınç, denizlerde yüksek basınç. Bu arada aslında rüzgarlarla ilgili de bir şeyler söylemiş oluyoruz. Rüzgar her zaman nereden nereye esiyor hocam?
Evet.
Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına esiyor. O zaman gündüz vakti denizler yüksek basınç, karalar alçak basınç olduğu için gündüz denizden karaya doğru eser. Gündüz deniz meltemi eser. Gece tam tersi olacak arkadaşlar. Gece kara çabuk soğuduğu için yüksek basınç, denizler alçak basınç. Bakın arkadaşlar, sıcak olan yere alçak basınç diyoruz, soğuk olan yere ise yüksek basınç diyoruz. Peki Aydın Hocam, sıcak olan yere alçak basınç dedik, soğuk olan yere yüksek basınç dedik. Dünyada hep böyle midir? Yani dünyada her sıcak olan yer alçak basınç alanı, yani ters düşen bir durum yok mu?
Evet var. Bazı istisnai durumlar var. Bunlardan biri de 30. enlem bölgesinde bulunan çöller. Yani bizim dinamik yüksek basınç dediğimiz çöllerde bu durum tersiyle gerçekleşir. Çöller normalde dünyanın en sıcak yerleri olduğu halde ve normalde dünyanın en alçak basıncına ulaşması gerektiği halde bu bölgelerde dinamik etkenlerden dolayı, yani dünyanın günlük hareketinden ötürü, biz buna aynı zamanda dünyanın eksen hareketi adını veriyoruz.
Yani
Bu eksen hareketi sonucunda hava akımları çöller üzerinde yüksek basınca sebep olur ve bu durum burada tersiyle gerçekleşmiş olur.
arkadaşlar bunu şekil üzerinde göstereyim. Şimdi ekvatorda ısınan hava yükseliyor. Yükselen hava ekvatorda basıncı azaltmış. Ekvator alçak basınç alanı, sıcak olduğu için az önce söylemiştik. Kutuplarda soğuk olduğu için yüksek basınç alanı. Kutuplarda yüksek basınç alanı. Sıcak olan yere alçak basınç, soğuk olan yere de yüksek basınç diyoruz. Şimdi ekvatordan yükselen hava atmosferin yükseklerinden kutuplara dönüyor. Kuzey kutbuna ve güney kutbuna dönüyor. Ama kutuplara kadar gidemiyor. Dünya kendi etrafında dönüyor. Atmosfer de dünya ile beraber döndüğü için 30 enemini alçalıyor. Bu dönüşten dolayı sapmaya uğruyor. Dünya ve atmosfer çok büyük bir hızla döndüğü için kendi etrafında 30 enemini alçalıyor.
Alçalan hava da 30 enleminde basıncı artırmış arkadaşlar. 30 enlemleri yüksek basınç alanıdır. 30 enlemleri yüksek basınç alanı. Çünkü alçalan hava ısınıyor. Alçalan hava gazların yoğunluğunu artırdığı için basıncı artırıyor arkadaşlar. Alçalan hava yüksek basınç uygular. Şimdi 30 enlemleri Arabistan'ın olduğu bölgeler aslında dünyanın en sıcak yerleri. Az önce demiştik ki sıcak olan yere alçak basınç, soğuk olan yere yüksek basınç demiştik. Arabistan bölgesi sıcak olduğu halde alçak basınç değil, yüksek basınç alanıdır. Dünyanın dönüşünden dolayı alçalan hava burada basıncı artırmış arkadaşlar. Buna ne diyoruz? Dinamik yüksek basınç diyoruz arkadaşlar. Yani demek ki sıcaklık basınç ilişkisine ters düşen durumlar da var dünya üzerinde. Her sıcak olan yer alçak basınç değil. Örnek.
Aynı durum 60. enlem için de geçerli. Yani normalde daha kutuplara yakın olduğu halde 60. enlem bölgelerinde normalde olması gereken yüksek basınç, ancak orada da ters olarak alçak basınç alanı görüyoruz. Yine aynı gerekçeler ve dünyanın günlük hareketi ve bunun sonucunda oluşan dinamik etkenler.
Yani o zaman Aydın Hocam basıncı etkileyen bir diğer faktör dinamik etkenler diyebiliriz. Az önce de söylediğimiz gibi arkadaşlar dünya kendi ekseni etrafında döndüğü için 30 enlemine alçalan hava 30 enleminde basıncı artırmış. 30 enlemlerine dinamik yüksek basınç alanı diyoruz. Dünyanın dönüşünden kaynaklandığı için dinamik etken diyoruz. Basıncı etkileyen dinamik etkenden bu şekilde bahsetmiş olduk. Şimdi arkadaşlar grafiklerde basınç değişimini gösterelim. Yer çekimi basıncı nasıl etkiler? Yükselti basıncı nasıl etkiler? Sıcaklık basıncı nasıl etkiler? Az önce söylediğimiz şeyleri tekrar edelim. Yer çekimi etkisi artarsa basınç artar demiştik. Burada doğru orantı var arkadaşlar. Yer çekimi artarsa basınç da artıyor. Sıcaklık basınç ilişkisi nasıldı? Sıcaklık artarsa basınç azalıyor. Isınan hava yükseldiği için sıcaklık artıyor, basınç azalıyor. Sıcaklık artıyor, basınç azalıyorsa ters orantı grafiği var demektir. Yükselti basınç ilişkisi nasıl? Yükseklere çıkıldıkça basınç azalıyor. Gazların yoğunluğu azaldığı için yükselti arttı, basınç azaldı. Burada da ters orantı var. Yani yükselti basınç ilişkisinde ters orantı, sıcaklık basınç ilişkisinde ters orantı grafiği, yer çekimi basınç ilişkisi ise doğru orantılıdır. Arkadaşlar grafiklerde bu şekilde gösterdik. Şimdi arkadaşlar yüksek basınç ve alçak basınç alanını şöyle bir karşılaştıralım. Yüksek basınç alanında arkadaşlar alçalıcı hava vardır. Alçalan hava neye sebep olur Aydın Hocam?
Evet, alçalan hava basıncı arttırır. Yani üzerimizdeki yoğunluk, bir diğer ifadeyle hava ağırlığı artacağı için orada basıncı daha yüksek hissedeceğiz. Bu da dolayısıyla yüksek basınç alanı doğuracaktır.
Peki alçalan hava basıncı artırır dedik. Arkadaşlar tam tersini düşünürsek yükselen havada basıncı azaltacak. Bakın alçak basınç alanında ne var? Yükselici hava. Yükselen hava basıncı azalttı. Yükselen hava soğuduğu için arkadaşlar yüksekler soğuktur. Yükselen hava soğuduğu için yoğunlaşır. Yağış oluşturur, bulut oluşturur, yağış oluşturur. Alçak basınç alanları bu nedenle bulutludur, Yağışlıdır. Ama yüksek basınç alanında, Aydın Hocam yüksek basınç alanında yağış oluşur mu?
Evet, oluşmaz. Tam tersi olarak hava alçalacağı için buharlaşma olayı gerçekleşmez. Bu durum havanın sürekli açık olmasını ve bulutsuz bir ortam sağlar. Bu durum biz gerek dinamik yüksek basınçtaki çöllerde gerekse kutup bölgelerindeki termik yüksek basınç bölgelerinde görmemiz mümkün. Yani eğer yüksek basınç varsa dinamik etkenler olsun, termik etkenler olsun fark etmiyor. Hava daima açık ve güneşlidir.
Yüksek basınç alanında yağış oluşmaz dedik arkadaşlar. Alçalan hava yağışı engelliyor çünkü. Dünyadan buna örnekler verebiliriz arkadaşlar. Mesela ekvator nasıldı? Alçak basınç alanıydı. Isınan hava yükseldiği için basınç azalmış. Ekvator yağışlıdır arkadaşlar. Hem de dünyanın en çok yağış alan bölgelerinin başında gelir ekvator. Çünkü yükselici hava yağışa sebep olur. Ekvator yağışlıdır. 30 enlemleri ise arkadaşlar yüksek basınç alanıydı. Az önce dünyanın dönüşünden dolayı 30 enlemine alçalan havadan bahsetmiştik. Alçalan hava yağışı engellediği için 30 enlemleri çöldür. Dünyanın en büyük çölleri 30 enlemleri çevresinde. Afrika'nın kuzeyinde Sahra Çölü, güneyinde Kalahari Çölü, Avustralya çölleri. 30 enlemleri çevresi dünyanın en kurak yerleridir. Büyük çöller bulunur. Bunun temel sebebi yüksek basınç alanı olmasıdır. Günlük hareketten dolayı alçalan hava tabii ki. Yani yüksek basınç alanı olmasının sebebi de arkadaşlar dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesidir.
Burada sanırım kutuplarda bir vurgu yapmakta fayda var. Yani kutuplarda aynı şekilde çöl. Fakat biz bunu sıcak çöl olarak değil, soğuk çöl olarak isimlendiriyoruz. Yani havanın kuraklığı baz alınacak olursa yine o bölgede de çöl olduğu söylenebilir.
Şimdi arkadaşlar yüksek basınç alanında alçalan hava vardı. Dikey yönde alçalan hava sıkışır, çevreye doğru dağılır. Merkezden çevreye doğru dağılır. Yüksek basınç alanında yatay yönde merkezden çevreye doğru dağılan bir hava vardır. Çünkü alçalan hava sıkıştı, merkezden çevreye. Alçak basınçta ise şöyle oldu. Yükselen hava yoğunluğu azalttığı için yoğunluğun azaldığı yere doğru, yani çevreden merkeze doğru bir hava akımı oluşur. Alçak basınç merkezinde çevreden merkeze doğrudur. Çünkü merkezde havanın yoğunluğu azaldı. Yükselen hava gazların yoğunluğunu azalttı arkadaşlar. Yoğunluğun azaldığı yere doğru, çevreden merkeze. Aslında hava akımı nereden nereye doğrudur? Yoğunluğun fazla olduğu yerden yoğunluğun az olduğu yere doğru.
Az olduğu yere doğru. Evet.
Şöyle de diyebiliriz. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru esiyordu rüzgar. Aslında yoğunluğun fazla olduğu yerden sıkışan hava yoğunluğun az olduğu yere doğru. Buna rüzgar diyoruz.
Evet.
Yani yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru olan yatay hava akımına rüzgar diyoruz arkadaşlar. Rüzgarı da söylemiş olduk. Peki dünyada basıncın dağılışına bakalım. Şimdi arkadaşlar dünya haritası üzerinde, küresel dünya üzerinde ekvator alçak basınç alanı, 30 enlemleri yüksek basınç, 60 enlemi alçak basınç, kutuplar yüksek basınç. Şimdi ekvator niye alçak basınç alanıydı? Isınan hava yükseldiği için basınç değerleri azalmış burada. 30 enlemi niye yüksek basınç alanıydı? Dünyanın dönüşünden dolayı alçalan hava 30 enlemli basıncı yükseltmiş. Arkadaşlar dünyadaki basıncın dağılışını ekvatordan itibaren Bir alçak basınç, yüksek basınç, alçak basınç, yüksek basınç şeklinde sıraladık. Bunlardan bazıları termik, bazıları dinamik. Isınma ve soğuma ile ilgili ise termik diyoruz. Termik. Termometre neyi ölçüyordu arkadaşlar? Sıcaklığı. Ya ısınma soğuma ile ilgili ise termik, ısınma soğuma ile ilgili değilse dünyanın dönüşünden kaynaklanıyorsa dinamik basınç merkezi diyoruz. Mesela ekvator sıcak olduğu için ne diyeceğiz? Termik. Kutuplarda soğuk olduğu için ısınma ve soğuma ile ilgili ise termik, ısınma ve soğuma ile ilgili değilse dünyanın dönüşünden kaynaklanıyorsa buna da dinamik basınç merkezi diyoruz.
Dinamiği hareket olarak algılamak gerekiyor. Yani kelime manası Latinceden Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman hareket anlamına geliyor. Termik de hocamın bahsettiği gibi sıcaklıkla ilişkilendiriliyor.
Arkadaşlar bugünkü konumuzu burada bitirdik. Videomuzu beğenmeyi, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bildirim zilini de açın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.